Dostlarım, bir dakika. Kanalıma hoş geldiniz. Davlumbaz ışığı sohbetleri konseptli videomuzun 3 ya da 4. videosu olan değiştiremeyeceğimiz şeyler hakkında keşke demek. Yani keşkelerimiz hakkında biraz konuşacağım. Yani aslında değiştiremeyeceğimiz şeyler için boş yere hayıflanmanın ne kadar boş bir şey <laughs> boş bir şey olduğundan bahsedeceğim. Sanki hiç belli değilmiş gibi. Her neyse. Bugün işte birçok şeyden konuşacağımız bir video olmasını hedefliyorum bu videonun. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım keyif alırsınız. O zaman başlayalım. Yani şu anda 20 yaşındayım. Artık hatta 21 olacağım. Daha olmadım herhalde. Bilmiyorum. O yaş konuları biraz benim için muamma konular. Yani sürekli bu konu hakkında insanlar tartışmaya girip haksız çıkıyorum. O yüzden tartışmaya girmeyeceğim. 2005 doğumluyum. Artık kaç yaşındayım siz hesap edin. Ağustos bu arada. 2005 Ağustos. Her neyse. Şimdi sizlere şu zamana kadarki biraz keşkelerimden ve aslında bu keşkeleri yaşayış biçimimden bahsetmek istiyorum. Bu arada ben genel itibariyle çok fazla bir şeylere keşke diyen birisi değilim. Yani hani keşke öyle yapmasaydım da keşke böyle yapsaydım tarzında bir insan değilim. Çünkü ben her keşkenin bize bir şey öğrettiğini düşünüyorum. Yani ben mesela yaptığım hataların, yaptığım yanlış şeylerin bana bir şey öğrettiğini düşünüyorum. Ama bu da şey demek değil tabii ki. Hani dünyanın en büyük yanlışını yap ve bundan ders al demek değil. Yani her şeyin dersini yaşayarak öğrenmemiz gerekmiyor sonuçta. Benim bu noktada bu arada bazı şeylere yani yaşamadan öğrenmemi sağlayan en büyük şeylerden bir tanesi de kitap okumaktır. Bu arada gerçekten çok fazla kitap okudum. Kurgusal kitaplar okuyorum genellikle. Hani insanların bir şey katmayacak dediği tarzda kitaplar okuyorum. Ama bunun yaşanmışlık katıyor insana ve gerçekten insanın çevreye olan bakış açısını bence bayağı genişletiyor. Yani insanların bir bakışta ne olduğunu çözebiliyorsunuz ve bunun da güzel bir şey olduğunu düşünüyorum ya genel itibariyle. Yani iyi ki insanların sana bu kitaplar bir şey katmayacak dediği kitapları okumuşum. Bana gerçekten çok şey kattılar çünkü. İnsan ilişkilerinde olsun, hayatta olsun. İyi ki okumuşum yani. Her neyse. Şimdi benim en büyük böyle keşke diyeceğim, umarım son olur. Ama hani benim için gerçekten büyük keşkelerden bir tanesi YKS sınavıydı. Yani mezun senemdeki o yaptığım yanlışlar tabii ki. Aslında böyle o an yaşarken insanlar size bunu söylüyor. Hani bu yanlış, şu an yanlış bir yoldasın. O yoldan hemen dön falan gibi aslında birçok nasihat alıyorsunuz ama çok fazla onları dinlemiyorsunuz. Yani ben biraz bir de dik başlı birisiyim. Kendi bildiğimi okurum yani genelde. Çok fazla insanları dinlemem.
Bunun sonucu olarak da <laughs> tabii ki hani şey oluyor, keşke öyle yapmasaydımlar. Ama ya şu an mesela hani evet ilk sene geldiğimde buraya gerçekten böyle çok kötü hissettiğim ve gereksiz yere triplere girdiğim bir sene geçirdim. Yazın özellikle mezunun yazında hani asla hak ettiğim sıralama bu değil. Ben bu sıralamanın öğrencisi değilim. Ya da böyle saçma sapan insanların şeylerini falan da dinledim bu arada. Beni asla tanımayan, benimle hiçbir alakası olmayan saçma sapan akrabaların işte bazı insanların da kapasitesi bu kadar demek seninki buymuş falan. Sen benim kapasitemi nereden biliyorsun öncelikle? <laughs> Yani seninle toplasam 5 kere falan görüşmüşümdür ve sen benim kapasitemden nasıl 5 kere de bu kadar haberdar olabildin ve sonuca varabildin? İnanılmaz bir öngörü yeteneği. Yani gerçekten tebrik etmek lazım. Kapasitem buymuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her neyse. <laughs> Ya böyle şeylere sinirleniyorum bu arada. Hani senin kapasiten var. Kapasitem nereden biliyorsun kardeşim sen benim yani. Hani şu an bir fark ettim. Aslan Burcu Egon böyle bir tavan yaptı. Peki bu arada hani şu an hani evet o zaman sinirlenmiştim ama e, belki budur yani kapasitem bu da olabilir. Hani çok da önemli bir şey değil yani ama o an gerçekten benim için böyle hani şey düşündüğümü hatırlıyorum. Böyle hayat bitti benim için şu anda. Ben hani yıllardan beri istediğim tek bir şey vardı, hedeflediğim ve onu bile beceremeyen bir insanım ben diye böyle. Gerçekten benim için zor bir süreçti o zaman. Yani çok farklı hayallerle, çok farklı beklentilerle bir sene daha kalıp sıralamamın yani hiç çalışmadan yaptığım sıralamanın ancak 20 bin önüne çekebildim total sıralamamı. TYT'mi çok güzel çekmiştim aslında ama zaten hepinizin bildiği gibi AYT her zaman katlar, 3'e böler, 18'e çarpar. <laughs> Yani hani işin sonunda AYT'si iyi olan alıyor. Her neyse. Tabii ki hayal kırıklığına çok uğradım. Yani kendime olan böyle özgüvenim çok zedelendi. Çünkü benim bilmiyorum yani küçüklüğümden beri başarılı olan her çocuğun bir şey egosu oluyor. Yani gözüm kapalı çözsem 40 bine girerim egosu ve hani bir şeylerin en iyisi olmaya alıştığınız zaman bir şeylerin ortalaması olmak sizi asla kesmiyor ve benim biraz kendime olan sevgim ve özgüvenim sanırım akademik başarıma bağlıydı. Yani hep böyleydi. Ben başarılı bir öğrenci olmaya başladığım andan itibaren yani hiçbir zaman yani hani şu sınıfta 90 aldım diye ağlayan saçma sapan tipler olur ya, o tiplerden biri bendim arkadaşlar. Bu arada hani hayatım boyunca hiçbir evrede böyle harıl harıl çalıştığımı hatırlamıyorum. Yani genel olarak dersi derste öğrenen birisiyimdir ben. Bizi birazcık sanırım pandemi de çok bozdu. Çünkü ben pandemide gerçekten biraz savrulduk. Yani hepimiz her anlamda savrulduk. Daha önce görmediğimiz, yaşamadığımız bir süreç. Hani böyle sanki bir distopya filmine koyulmuşuz ve içimizdeki o gizli gücün açığa çıkmasını bekliyormuşuz gibi bir süreçti bizim için pandemi. Ancak Hepimiz yaşadık bunu. Yani yaşayan insanlardan ilk 3000'e girebilen olduysa demek ki bu o kadar da bir ölçüt olmaktan çıkıyor. Çünkü pandemiyi yaşadı. Ve işte bu biraz doğal seçilim gibi bir şey oldu. Yani o kadar da adapte olamayan insanlar o duruma doğal seçilimle <laughs> böyle şeyden çıktılar yani ekosistemden. Neyse, yapacak bir şey yok yani. Geçen sene, ya bu arada bu videoyu yazın çekmeye çalıştım işte keşkelerimiz tarzında. O zaman böyle daha tam şeye varamamışım. İşte olsun ya, hayatta böyleymiş kafasına çok varamadığım için o zaman video çok samimi olmadı. Ama şu anda gerçekten o kafadayım. Yani hayırlısı buymuş. Çünkü ben mesela tıp okuyan arkadaşımı görüyorum. Tuğçe Naz, eğer beni izliyorsan da kocaman öpüyorum buradan. Tuğçe Naz gerçekten hani disiplinli bir insan, bir şeyleri düzenli yapan, ders çalışma şeyi, disiplini ya da <laughs> alışkanlığı gerçekten çok iyi olan bir insan. Benim ders çalışma alışkanlığım o kadar da yok. Ben biraz yumurta kapıya dayandığı zaman çalışan tiplerdenim. Yani ben muhtemelen tıp fakültesinde okusaydım şu anki rahatlığımda olamayacaktım ve muhtemelen çok da mutlu olmayacaktım. Çünkü ders çalışmak, evet tabii ki hani sürekli ders çalışmaktan bahsetmiyorum. Hani tıp fakültesinde okuyan insanların hepsi hayatsız demiyorum. Ama benim bölümüme göre en azından ben bilgisayar mühendisliği okuyorum. Benim haftada kaç saat dersim var? Yani 30 bile yoktur yani herhalde. 20 küsür saat dersim var. Ve arkadaşımın işte o ders programını görüyorum. Benlik değil <laughs> arkadaşlar. Yani çünkü ben sadece bir şeyler yapabilen birisi değilim. Yani sadece mesela okuduğum bölüm ya da sadece YouTube, sadece herhangi bir hobi. Ben bir şeyi tek bir şeye odaklanan değil de 5 farklı şeye aynı anda odaklanan bir insan. Çünkü tek bir şeye odaklanmak beni çok sıkıyor ve yoruyor. Yani sürekli aynı şeyin kafamı meşgul edip durması ya bir noktadan sonra yeter artık oluyorum. Yani hobi olan şeyimden soğuyorum. Ya ben yıllardır böyleyim. Mesela işte tenisle mesela basketbola aynı anda giderdim. Ya da işte keman kursuyla voleybola aynı anda giderdim. Hep böyle bir yapım vardı. Ya da işte halk oyunlarıyla step dansa giderdim mesela. Yani hep böyle birkaç bir şeyi aynı anda yapmayı seven birisiyim. O yüzden de aslında benim için hayırlısı olanın birazcık daha bu olduğunu düşünüyorum. Özellikle mesela işte buradaki dersleri gördükçe, bir şeyler işledikçe gerçekten buraya ait olduğum, yani asıl bölüm derslerimizi gördüğüm zaman böyle şey hissediyorum. Evet, evet, tam benim sevdiğim. Tam ben de diyemiyorum aslında. Çünkü Yani bence sistemimiz biraz kötü. Yani daha hayatın hiçbir noktasında hiçbir şeyle karşılaşmamış ergen olarak adlandırabileceğimiz insanların bütün bir ömrü boyunca yapacağı mesleği o yaşta seçmeleri çok yanlış. Yani ben mesela şu anda bile sınava girecek olsam ne olmak istiyorsun sorusunun cevabı hala daha bende şey değil. Şu değil. Yani birçok şey olmak istiyorum. Ama hangisini daha çok istiyorum? Hala daha bunu böyle net bir şekilde cevap veremem. Yani hala daha bence o yeterli olgunlukta değiliz. O yeterli bir şeyleri görüp geçirme evresinde değiliz. Evet, sınav süreci esnasında birçok meslek grubundan insan gelip kendi mesleklerini, yaptıkları şeyleri, görev tanımlarından bahsediyor. Evet. Ama bunu sadece o mesleği yapan birinin bahsetmesiyle anlayamazsınız bence. Bunu birazcık da işin mutfağında olmak gerekiyor anlamak için. Yani işte inşaat mühendisi bir tersaneye gidip görmeniz lazım oradaki ortamı ya da doktorluk acil servisine gidip görmeniz lazım. Ne bileyim, bir şeyleri yaşayarak insan daha net algılıyor. Neyse, olaya dönelim. Pişman olduğum bir süreç geçirdim yazın. Hani neden? Hani geri zekalı kız falan diye böyle gerçekten kendime çok kızdım. Kendimden nefret ettiğim, hırsımdan böyle gözümü kan bürüyen zamanlar çok geçirdim. Ama noktadan bakıldığı zaman mezun senem bana birçok şey öğretti. Yani şu anda karşınızda bu asrın olarak durmamın sebeplerinden bir tanesi de mezun senemdir. Yani bazen insan öyle bir duygusal, hani şu an mesela düşündüğüm zaman şey düşünüyorum. Abi hani inanılmaz. Peygamber sabrı vardı herhalde bende diye düşünüyorum. Ama sonra da şunu düşünüyorum. Gerçekten tarih şartlarıyla birlikte değerlendirilmeli. Yani o zaman koskocaman bir duygusal boşluk var. Koskocaman bir sorumluluk var. Korkular var, gelecek kaygısı var. Ne olacağım düşüncesi var. Ya ilk senemden daha kötü yaparsam. Yani böyle aslında normalinizden çok uzakta olduğunuz bir süreç bence YKS senesi. Şu anki kafamla düşündüğüm zaman o mezun senesini yani gerçekten Allah'ım uzak etsin. Yani ama bir noktadan da şöyle düşünüyorum. Gerçekten iyi ki yaşamışım. Hani neyin ne olduğunu, sınırların ne olduğunu, benim neye katlanamayacağımı gördüğüm, kendimi daha yakından tanıdığım bir seneydi benim için mezun senesi. Ve şöyle, geçen sene içinde şunu söyleyebilirim.
En yakın arkadaşlarımla küstüm. Yani küstüm denemez hatta. Hayatımdan çıkartma. Hani benim ölene kadar birlikte olacağımı düşündüğüm insanlarla görüşmeyi bıraktım. Ve şunu anladım. Yani buna da hani şey demiyorum. Keşke böyle olmasaydı. Evet diyorum bir noktadan. Hani bazen böyle tabii ki şey oluyorum. İşte bir şey oluyor mesela, kötü hissediyorum. Bir şey canımı sıkıyor. Hani normalde aradığım insanı arayamıyor olmak tabii ki keşke böyle olmasaydık diye düşündürüyor. Ama bir noktadan bakıldığı zaman da bu gerçekten rezalet bir şeydi zaten. Ama ben bir yandan da şu an hayatımda olmayan insanlar için varımı yok ettim. Yani işte en yakın arkadaşlarım dediğim insanlar için. Sınav senemdi. Benden çok büyük bir beklenti vardı. Ama ben onların her şeyine koştum. Yani tabii ki bu arada koştum alın sizin başınıza kakıyorum gibi bir yerden söylemiyorum bunu. Hani benim arkadaşlık tanımım bu olduğu için ben hala daha da böyle birisiyim. Hani benim değer verdiğim insanın bana ihtiyacı varsa ben tabii ki de o an yaptığım şeyi bırakıp o insanın her şeyine koşan birisiyim. O zaman o gerekiyordu. Öyle yaptım. Yani dedim ya az önce tarih şartlarıyla değerlendirilir diye. Ve mesela geçen sene bu arkadaşlarımdan birinin aynı şeyi bana yapmadığını gördüm ve bu benim arkadaşlık anlayışım değil. Yani imkansız. Yani ben böyle bir şey yapmam. Yani benim tüm eski arkadaşlarım da bilir. Yani böyle birisi olmadığımı. Ama hani mesela sonrasında da şey oldu artık hani <clears throat> yani ben en yakınım dediğim insanın her kötü anında yanındayımdır ama o benim yanımda değilse benim şöyle bir kafa yapım var. Yani benim zor anımda yoksan olmayabilirsin hayatımda. Yani bu benim için tamamen denklem böyle işliyor. Ve ben sana böyle yapmazdım düşüncesi böyle tüm, tövbe yarabbim. Tüm böyle o şeyi bitiriyor bendeki o samimiyet, bağ, bir şeyler. Yani mesela işte bu başka bir arkadaşımla olan bir mevzu. Asıl bir tane daha hani gerçekten görüşmeyi kestiğimiz bir arkadaşım var. Bu arkadaşımla sadece aramız açıldı. Ya mesela onda ya aslında çok saçma bir sebepten dolayı <laughs> küstük. Ama hani hiçbir zaman şey diyemem o arkadaşım için. Hani benim kötü anımda yanında yoktu diyemem. O da muhtemelen benim için diyemez. Çünkü hani öyle bir arkadaşlıktı benim o kaybettiğim arkadaşlık. Ama gerçekten onda da mesela şunu anladım. O arkadaşımla olan aramızın açılmasında da.
İnsanlar her zaman size sizin baktığınız açıdan bakmıyormuş. Yani bunu çok net gösterdi bana. Yani ben o insana çok farklı bir yerden bakarken, hani kardeşim diye bakarken, yani kendi böyle bir uzvummuş gibi bakarken o bana aynı yönden bakmıyormuş. Tabii ki olabilir. Yani yapabileceğim bir şey yok. Ya da zaten hani bir insanın benimle olan derdi benim karakterimse ben yani bunu değiştiremeyeceğime göre ben artık 20 yaşındayım ve hani 20 yaşıma kadar bu halde geldim. Evet, tabii ki bazı yönlerimi gerçekten törpülemeye çalışıyorum. Ama yani ana hatlar belli. Yani evet, ben mantolama yapabilirim ama sonuçta benim kemiğim, yani oradaki o iskelet aynı. Yani ben o iskeleti değiştiremem ki. İskeleti değiştirebilmem için binayı kökten yıkmam lazım. Yani artık 20 yıllık bina, bu da yıkılır mı? <laughs> Kardeşim diye de sorarlar insana. Bazen insan bazı şeyleri kendine yediremiyor ve sizin çok samimi bir yerden baktığınız bir arkadaşlığa karşı taraf aynı samimi bir yerden bakmadığı zaman hani ben kendimi kandırıyormuşum diye düşünüyorsunuz. Hani ben hani yıllardır samimiyetsiz bir şeyin içerisindeymişim demek ki ve ben bunu fark edememişim diye düşünüyorsunuz. Ya bunları normalde anlatmayacaktım ama bak ben var ya bu ne zaman böyle bir konu açılsa bu konuya sapıyorum ya. Allah'ım bismillah. Neyse. Ya bu arada hani ve şöyle bir şey de oluyor arkadaşlar. Gerçekten temiz kalpliyseniz yani Allah size bazı şeyleri böyle gösteriyor. Yani mesela ne kadar üzülürseniz üzülün, hani şöyle bir söz var, bilir misiniz bilmiyorum. Hani bir insan sizin hayatınızdan çıktıysa bir sebebi vardır. Yani çünkü hani yaratıcı sizin duymadığınızı duydu, görmediğinizi gördü diye. Ya ben gerçekten çoğu zaman böyle düşünen birisiyim. Hani demek ki bir hayır var. Yani kötü bir şey olacaktı demek ki bu engellendi gibi böyle bir noktadan düşünen birisiyim. Bu arada ya mesela bu konuyla ilgili de şey düşünüyorum. Hani ben o arkadaşıma daha kötü bir şekilde küsmek istemezdim. Çünkü yıllanmış bir arkadaşlık ve yani ben ne diyordum, nereye geldim? Ben dert gamlı baykuş ya. Bir başlıyorum konuşmaya, Allah gari sabahlara kadar bitmiyor çenem, bitmiyor. 21 dakika oldu. Ne anlattın diye sor. Hiçbir halt anlatmadım. Öyle salak salak konuşuyorum yani.
Neyse dostlar. Öyle işte. O konuları da bırakalım. Ya ama gerçekten mesela şey çok üzücü bir şey. Ya benim mesela gerçekten hani mezun senesinde böyle en yakınım dediğim insanların şu an hayatımın hiçbir yerinde olmayışı. Yani o kadar farklı geliyor ki ve şeye alışkınım ben. Böyle şeyi sevmem aslında. O düzenimin bozulmasını sevmem. Alıştığım bir şeyden çıkmayı sevmem. Ya mesela bir tayt var. Tamam mı? Yıllardır aynı taytı alıyorum. Herhalde 12. sınıftan beri. Gerçekten. Tayt yırtılıyor, aynısını alıyorum. Tayt bir şey oluyor, aynısını alıyorum. Ya ben bir taytı bile gidip farklı alamıyorum. Yani bir tayta bu kadar bağlanan bir insan <laughs> arkadaşlarına nasıl bağlanır? Yani gerçekten aslında alıştığım o şeyden çıkmak gerçekten benim için çok zor ve sevmediğim bir şey. Ya yenilikleri çok fazla seven birisi değilim. Yeni bir ortama girmekten aşırı haz eden birisi değilim. Yani bilmiyorum, önceki videomda mı bahsettim, yükledim mi ya da o videoyu. Hani buraya gelirken bile şey kafasıyla geldim ben. Benim dostum var, kardeşim var. Hani burada işte öyle lay lay lom insanlar olacak diye geldim. Hani o kadar düşünün. Ya bir de gerçekten ben biraz şey birisiyim ya. Bunu da böyle yeni yeni fark ettim. Ya bir insanla çok samimi olduğum zaman çok başkalarını istemiyorum. Yani hani var zaten abi. Yani nerede çokluk orada bokluk demişler kafasıyla böyle. Evet hani herkesle konuşabilirim. Ama gerçekten değer verdiğim insanla hani her şeyi o insanla yapmak isterim ben. Konfor alanından çıkmayı çok fazla seven birisi değilim. Bu arada bu arkadaşımla küstüm neden anlattım? Hangi keşkeyi? Yani ne öğretti? He, şunu öğretti bana. İnsanlara gereğinden fazla değer vermenin gerçekten yanlış sonuçlara yol açabileceğini, hiç kimseyi kendi önünüze koymamak gerekiyormuş. Ya ben bu arkadaşlarım konusunda çok şey bir insanım. Böyle çok değer verdiğim arkadaşlarımı çoğu zaman kendi önüme koyarım. Çok katlanırım, çok tahammül ederim. Yani çok böyle sarıp sarmalarım o insanı. Demek ki bu kadarı fazlaymış diye düşündüm. Çünkü bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten hani çok kötü boşluğa düştüm. Ya o insanla böyle küsmüş olmak ve yani genel olarak arkadaşlıkta da ilişkide de bence böyle. Hani hiç kimseyi olmazsa olmaz diye düşünmeyin. Yani her zaman bir acaba mı olması gerekiyor. Yani benim şüphesiz yaklaştığım insanlardan neler neler gördüm. Yani o yüzden artık böyle birazcık daha insanlara şüpheci yaklaşıyorum. Ama Olabiliyor ya. <laughs> Hayatta bazen böyle şeyler ya, bir de insanın böyle üzüldüğü olaylar insana gerçekten çok büyük şeyler öğretiyor. İşte neyi ne kadar yapman gerektiği, arkadaşlara ne kadar değer vermen gerektiği. Bu aralar çok mu arkadaşlıkla ilgili video çekiyorum? <laughs> Ama gerçekten dostlar yani böyle birilerine bu tarz şeyleri anlatmayı sevmiyorum. Yani çok böyle kafa ütülüyormuşum gibi geliyor. En azından size anlattığım zaman birazcık daha böyle rahatlıyorum. Olsun. Yapacak bir şey yok. Kimseye kötü bir şey söylemiyorum bu arada. Yani hani ben kendim böyle içsel anlamda bir katarsis yaşıyorum. Bu arada mesela geçenlerde şey düşündüm. Hani böyle bir noktaya geleceğimizi bilseydim bu insanlarla hani yine de o şekilde davranır mıydım diye. Davranırdım ya arkadaşlar. Ya en azından mesela hep şey oluyor. Ben de hep şey oldu böyle kötü olaylarda. Hani benim vicdanım rahat. Yani hiçbir zaman hiç kimsenin kötülüğünü isteyen birisi olmadım. Hiç kimsenin, ya gerçekten hani hiçbir arkadaşım için. Ya her zaman hatta onların çok daha iyi olmasını istedim. Ve elimden gelen şeyleri de yaptığımı düşünüyorum. Hani şu an küs olduğum tüm insanlar için. Ve daha fazla da yapabileceğim bir şey yoktu. Ben de artık çekilmeyi seçtim. Yapacak bir şey yok yani, bazı şeyler yaşanıyor ve bir şeyler öğreniyorsunuz. Bir şey öğrendikçe aynı hata, yani her mağlubiyet bir galibiyet getiriyor bence. Yani en azından mağlup olduğunuz zaman nerede hata yaptığınızı güzel irdelediğiniz zaman emin olun bir sonraki galibiyet olarak dönüyor size. Yani bir şeyleri yanlış yaptınız ya da kötü bir şey yaşadınız diye karalar bağlamak yerine neydi yanlış olan diye irdelemek ya da hangi noktada yanlış yaptım diye irdelemek gerçekten size çok büyük şeyler katıyor ve bir sonraki aynı olayda nasıl davranmanız gerektiğini ya da neyi doğru yaparak daha iyi bir yola sokabileceğinizi size gösteriyor bence. Yani o yüzden hiçbir zaman böyle şey, yani kötü bir şey yaşadığımda ya da yanlış yaptığımı düşündüğümde şey demedim. Hani keşke böyle yapmasaydım demedim. Yani sadece oturup karalar bağlayıp bir yol almamak bence en büyük kendinize yapacağınız kötülüklerden bir tanesi. Evet, kötü şeyler yaşayabilirsiniz. Evet, çok pişman olacağınız şeyler yaşayabilirsiniz. İnsanız. Yani beşer şaşar demişler. O yüzden hiçbir zaman yaptığınız yanlışlar için, yaptığınız hatalar için kendinize yüklenmeyin ve hayatı kendinize zehir etmeyin. Geçmiş geçmişte kaldı, olan oldu. Yani olmuşla ölmüşe çare yok. Onu değiştiremezsiniz. En azından anınızı kurtarın ve gelecekte benzer bir şey yaşamamak için onun önlemini almaya çalışın. Bir şekilde geçmişte yaşanan şeylere saplanıp kalmak gerçekten insanın ileriye gitmesini çok fazla engelleyen bir şey. Bu yüzden de genel olarak geçmişi geçmişte bırakıp, yani şey diyorlar ya, affetmek, Ben bu arada yani bu affetmek dedikleri şey değil hani. Hani size bir dünyanın kötülüğünü yapmış insana gidip gel sarılalım kardeşim gibi bir noktadan değil. Hani size yapılanları içsel olarak tamam hani affediyorum gibi bir noktadan. Hani aslında kendinizi affetmek, kendinizle barışmak gibi düşünebilirsiniz. Tam olarak bundan bahsediyorum ve geçmiş, ben mesela şey birisiyim bu arada, kin tutamıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten yapılanları çok çabuk unutuyorum. Maalesef ya keşke, bakın gerçekten bazen şey diyorum, keşke biraz olsun kin tutabilsem. Genel olarak unutan birisiyim. Yani yapmış yapmamış bana ne. Ama ben de biraz herhalde şeyden dolayı. Ben mesela kırıldığım şeyi ya da aklımdakini direkt söylediğim için o insana böyle uzun süre kırgın ya da şey kalamıyorum. Sinirli, kin tutamıyorum. Yani söylüyorum zaten abi, hani söyledim ama benim için bitiyor olay orada. Hani ne yapıyorsun mal falan yapıyorum böyle, hani yaptığın harekete lafını sokuyorum mesela. Hani söyledikten sonra bende şey olmuyor artık. İşte bana bunu yapmıştı. Onun hesabına düşmüyorum yani. Okey tamam yaptı ve ben söyledim. Hani bitti olay orada. Çoğunlukla böyleyim yani. Öyle işte dostlarım. Yani çok saçma sapan şeylerden bahsettim. Umarım güzel video olmuştur. Umarım beğenmişsindir. Yine 37 dakika boyunca konuştum ve neyden bahsettim diye soracak olursanız hiçbir şeyden bahsedemedim. Böyle saçma sapan bir konuşmalar yaptım. Umarım kimseyi kırmamışızdır. Umarım yanlış bir şeyler söylememişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram hesabım Aureo. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu ne? Takip ederseniz çok mutlu olurum. Sizi kocaman öpüyorum. İyi geceler.